De şu arkadaşlar. Bu çizimimizi yapacağız. Çizim, çizim düzlemini açtık. Diğer çizimimizde de aynı şekilde merkez çizgisi atarak başlamak istiyorum. Şuradan da merkez çizgisi atıyorum ki kaymayı engellesin. Şunu noktayla şu çizgiyi orta nokta diyorum. Şunla şu çakışık diyorum ki merkezde olsun şurası. Merkezde olması işime yarayabiliyor çünkü. Şurasını da yaptıktan sonra ölçülendirmeyi yapıyoruz. Şurası R yirmi beş yani F elli. Aşağısı R otuz yani F altmış. Bu ikisi eşit. Şurayla şurayı birleştirdim. Şöyle birleştirdim. Bu şekilde. Daha sonra şu içerideki delikleri çiziyorum. Kaç? F on iki. Şuradaki delikte F on iki, şu delik C T R L'ye basarak şu delik C T R L'ye basarak bu üç deliği seçiyorum ve eşitliyorum. Hepsi de on iki. Bunları yaptıktan sonra şu ikisinin arası yüz, şey oldu. Şunu şu şekilde eşitleyelim. Şu sol taraf şey olduğu için şunla şu noktanın çakıştığını silersek evet, o çakışıklıktan dolayı şey yaptı. Şimdi şurayı da şura arası doksan iki, kalınlık on iki, ekstrüzyon burası, burası, şuraya dik bakıyorum, çizim diyorum. Ben bir merkez çizgisi yardımcı çizgi atıyorum. Şuradan da bir yardımcı çizgi atıyorum. Şurayı çizdim. Şurası otuz. Şurası on beş, tam orta noktası. Yükseklik altmış iki.
Şurası otuz. Evet, hangisinden verirsek aynı olacak zaten. Bunu bu şekilde yaptık. Şimdi burayı ekstrüzyon yapacağız. Ne kadar ekstrüzyon yapacağız? Dediğimiz gibi silindiri tam düz kesmeyip tam birleşmiş olması gerekiyor silindirle. O yüzden şu şekilde unsurlar ekstrüzyon dedikten sonra tam e, silindirin merkezi elli, içtekinin içtekinin yarıçapı on üç, elli eksi on üç kadar. elli eksi on üç kadar ekstrüzyon yapıyoruz. Daha sonra şuraya bir bakıyorum. Çizim. Neden elli eksi on üç diye bir şey yaptım? Onu şuradan buna tam teğet olduğunu varsayalım. Bir tanesi de bu tane. Bu içteki teğet olunca gördüğünüz gibi şuralar, bunu dışarıdan olsa e, şuralar boş kalacak. Ama ben içerideki boşaltacağımız boş olan yere peki e, fi yirmi altılık daireye teğet yaptım ki şurası boş kalmasın. Yani şurası elli, şurası yirmi altı, teğet olan yirmi altı. Ama teğetlik gördüğünüz gibi gitti. Bunu şu şekilde o noktayı değil, yani noktayı da alabilirsiniz aslında, fark etmez. Ancak çizgi olduğunu göstermek istiyorum. Şu şekilde elli yaptığım zaman şurası teğet. Veyahut da şunla şunu teğet deriz. Zaten elliyi verdiğimiz için teğet olduğu için o sarı işareti çıktı. Sarı dikkat işareti çıktı. Daha sonra unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma diyorum. Şuradan yüzeye kadar diyorum. Ve bu şekilde bu çizimimizi yapmış olduk. Arkadaşlar kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu beğenerek de destek olabilirsiniz diyoruz. İyi günler, kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayınız.